Bir haftada her duyguyu yaşıyorlar iki maç arasında. İstanbulspor maç sonundaki duygularla Sivas maç sonundaki duygular siyahla beyaz gibi yani. Yani ama şimdi Fenerbahçe'yi eleştiriyoruz, haklıyız. Bence överken de haklıyız. Neden? Sivas deplasmana giderken bizim de etrafımızda Fenerliler var. Sitede oturdu. Biz Sivas'ta yenemeyiz diyorlar. Normal, son dakika gol yemiş. Bu psikoloji ilk yarı üç oluyor abi. Fenerbahçe bu sene tam deplasman takımı yani.
Ya Nihat.
Bak Giresun maçı iç sahada olsun. Maç ne olur derim. Deplasmanda ya. Fenerbahçe yener diyorum hani. Trabzon maçı sıkıntılı ve Trabzon'un deplasmanda yenememesine rağmen. Çünkü Fenerbahçe iç sahada oynayacak. Tedirgin olacak taraftar yine. O yüzden hep diyoruz Fenerbahçe taraftar olmak hele bu sene çok zor abi. Avrupa'da başarılı gidiyordu. Tebrik ediyoruz. Bence başarılıydı. Sevilla'yı da geçebilirdi. Kupada yarı finalde ama ligde abi o kadar kaos maos, şu an üç puan Galatasaray'ın gerisinde. Biz nasıl ne yaşıyoruz? Bazen ben de şaşırıyorum Erman. Ama Fenerbahçe'yi överken de haklıyız bence. Yererken de haklıyız. Abi bu kadar git gelli bir camia sonunu nerede bitirecek ben de merak konusu. Ama şu an psikolojik olarak bir rahatlama var mı? Var. Ama asıl sıkıntı şu anda başlayabilir. Fenerbahçeli oyuncular psikolojik olarak rahat olmamalı. Oldukları an, yandıkları an. Baskı olacak Fenerbahçe oyuncuların üzerinde.